İki yıl gibi kısa bir sürede yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla birlikte takım
Düzcespor Yönetim Kurulu tarafından yapılan açıklama şu şekilde. Başkanımız Sayın Gökhan Kapoğlu ve Yönetim Kurulumuz dört Temmuz iki bin yirmi iki Pazartesi akşamı saat yirmi iki otuzda Mutfak Sanatları Merkezi'nde değerli Bakanımız Belediye Başkanımız Sayın Faruk Özlü ile Düzcespor'un geleceği konulu istişare toplantısında bir araya gelmiştir. Görüşme karşılıklı saygı ve anlayış çerçevesinde oldukça sıcak bir atmosferde gerçekleşmiş olup taraflar gayet açık, net anlaşılır ve şeffaf bir şekilde duygu ve düşüncelerini ifade etme imkanı bulmuşlardır. Düzcespor'un geleceğiyle ilgili artısı ve eksisi tüm seçenekler masaya yatırılmış, büyük bir olgunlukla tartışılmış ve en nihayetinde şehrimizin ve takımımızın lehine ve gelecek adına umut vadeden ortak bir noktada buluşulmuştur. Bu mütabakat çerçevesinde maddi hususların yanında Sayın Faruk Özlü'nün bu zorlu süreçte yanımızda duracağını güçlü bir irade ile beyan etmiş olması bizler için ekstra motivasyon kaynağı olmuş ve hepimizi ziyadesiyle onurlandırmıştır. Düzcespor'un olduğu yerde hedef bitmez. Bu manada Sayın Bakanımızın yanımızda olduğu yerde bizler de geçmişte olduğu gibi Düzcespor'umuzu hedeflediği noktalara taşımak adına aynı kararlılık, fedakarlık ve azimle yolumuza devam edeceğimizi kamuoyuyla paylaşmayı bir borç biliriz ve tüm camiamızdan ve taraftarlarımızdan da inançla kenetlenerek bizlere güçlü destek vermelerini rica ederiz. Saygılarımızla.